Selam arkadaşlar. Şimdi poğaça yapacağım. Çok kolay bir poğaça tarifim var. Bir yemek kaşığı instant maya, bir su bardağı ılık süt, bir su bardağı ılık su, bir yemek kaşığı şekeri karıştırıp bekletiyoruz bir beş on dakika. Mayalanmasını bekliyoruz. Şimdi biraz bir ham-, mayamız aktifleşti. Bir su bardağı sıvı yağ koyuyorum. Bir yumurta. Akını da sarısını da koyuyoruz, ikisini de. iki tatlı kaşığı tuz. Beş buçuk su bardağı un. Onu yedire yedire şey yapacağız, yoğuracağız. Çok yumuşacık bir hamur oldu. Bunu biz bir, bir buçuk saat kadar mayalanmaya bırakacağız. Ondan sonra şekil vereceğiz poğaçalarımıza. Hamurumuz kabardı. Çok güzel kabarmış. Biraz söndürüyoruz. Şimdi bunu yuvarlaklar haline getiriyorum şöyle. Elimde açıyorum. Elimde biraz açıp arasına kaşar koyuyorum. Şöyle yine bu şekilde. Şimdi üzeri için bir kaşık, bir yemek kaşığı pekmez.
Bir yemek kaşığı su karıştırıyoruz. Bu şekilde e, hamurlarımızı alıp pekmez karışımına katırıp batırıp susama bandırıyoruz. Şimdi bu şekilde bir on beş dakika bekliyoruz kabarmasını. Ondan sonra yüz seksen derecelik fırında yirmi beş otuz dakika arası pişireceğiz. Evet, poğaçalarımız pişti. Güzel kabarmışlar. Sıcak sıcak. Herkese afiyet olsun.